Ceyhun annem bak en sevdiğin yemeği yaptım. Karışık kızartma. Dök yoğurdunu da bol bol dur ben dökeyim.
Dökme! Sarımsaklı değil mi o?
Sarımsaklı Ceyhun nasıl olacak başka?
Yok anne ben normal yoğurt alayım.
Allah Allah öyle tadımı çıkar oğlum. Yeni icat çıkartma başıma.
Anne yok dökme vallahi şey değil yani.
Öpüşecek belki yenge. Öpüşeceksin değil mi?
Ya ne alakası var Allah Allah. Midem yanıyor o yüzden şey yapıyorum.
Aha.
Ceyhun. Bak annem beni bir arkadaşın gibi gör. Anneden hiçbir şey saklanmaz. Bak ölümü gör doğruyu söyle bana. Senin Derya ile öpüşen bir ilişkin mi var?
Anne ya, bu nasıl bir soru? Böyle sorulur mu ya? Yemin ediyorum bu kız geldikten sonra senin ayarın kaydı ha.
Ne var Ceyhun? Seven insan öper.
Benim Öpüşme Sırları diye bir kitabım var. Arada sırada al onu, teknik öğren.
Ya siz niye böyle sürekli bana karışıyorsunuz? Sizin işiniz yok mu ya? Siz bana karışmayın abi. Bana hiç ellemeyin bana tamam.
Hadi dök dök yoğurdunu dök. Derya da sarımsaklı yiyordur kokmaz.
Anne! Of! Tamam yeter.